Evet, şimdi saçımızı ombre gibi, ombre tarzında yapacağız ama ombre de olmayacak tabii, çok dipten yapacağız. Uçların tamamını paketleyeceğiz ve güzel bir geçiş yapmaya çalışacağız. Dipler kendi rengi kalacak. Olmazsa diplere daha sonra bakacağız. Ona göre bir geçiş sağlarız. Çok sert kalırsa. Uçlar bal rengi mi istiyordun sen?
Evet.
Uçlar böyle altın sarısı gibi, bal rengi gibi bir şey olacak. Bakalım, hep birlikte göreceğiz. Şimdi hazırlığımızı yapıyoruz. Finalde görüşmek üzere. Şimdi açıcı olarak ne kullanıyoruz? Tabii ki Glamlock Ash Blonde kullanıyoruz. Bu açıcının özelliği neydi? 9 tona kadar açma özelliği var. Gri renkli açıcı ve saçın bağ dokusunu zarar vermeden, saçı yormadan yavaş ve 9 tona kadar açıyor. Saçı hırpalamıyor ve yıpratmıyor. Açıcımız gayet sağlıklı ve şahane bir açıcı. 70 gram açıcı koyduk. 20 volüm oksidan kullanacağım. 20 volüm kullanmamın nedeni saç, doğal saç ve platine kadar açmayacağız. Yani saçın böyle bal köpüğü işte ya da altın sarısı tonlarında olacağı için öyle çok platin kadar açmaya gerek yok ve 20 volüm oksidan istediğimiz şeyi açacağız. Ve o yüzden 20 volüm oksidan kullanacağım. Açıcı dedim, özür dilerim. 140 1'e 1,5 gibi bir şey olacak. Hatta 1'e 1,5 değil. Şu yetecektir. Toplamda 182 gram oldu. Şimdi saçı ince ince paketleyeceğiz. Ve saçın tamamını paketleyeceğiz. Ve ortaya ne çıkacak hep birlikte finalde göreceğiz. Hadi bakalım, paketleme başladık. Bu şekilde diplere, çok uçlardan krepe değil de diplere krepe yaptım. Çünkü çok uçların alınmasını istemiyoruz ve tamamı olacağı için dip kısımlara biraz krepe yaparak doğal bir geçiş sağlayacağız. Ve bu şekilde devam edeceğiz.
Evet, saçlarımız yavaş yavaş açılıyor. Paketlemeler bitmek üzere. Yani paketleme bitti, yıkaması bitmek üzere. Çok fazla açmadık çünkü zaten rengi istediği için neydi? Dore, altın sarısı renkleri istediği için çok fazla açmadık. Dipleri şey yapacağız. Kendi rengi dipleri, bunu biraz yumuşatacağız kum sarısıyla. Uçları da gene kum sarısı ve altın sarısı tonlarında bir cila geçeceğiz. Şimdilik bu kadar. Bakalım, bekliyoruz. Evet, saçı açtık. Rengini, cilasını yaptık. Maalesef cila yaparken çekemedim. Çünkü işim yoğundu. Ama formülü söyleyeyim. Uçlara cilayı 9.3 ve 8.31 10 volüm oksidanla yaptık. Renk bu şekilde çıktı. Zaten biraz böyle dore ve bal rengi gibi istiyordu. Biz de ona göre cilasını da yaptık. Şöyle biraz uzaktan göstereyim. İşte renk bu şekilde çıktı. <clears throat> Gördüğünüz gibi formülünü de vermiş olduk. Saat kaç? 3 mü? Yaklaşık 5 saattir. Değil mi? 5 saat oldu. 5 saat bu işlemi yaptık. Finalde bu şekilde oldu. Güle güle kullan.